Merhabalar. Ev Okul'dayız, canlı yayındayız. Besinlerin tazeliği ve doğallığı konusunu muhteşem bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi bakalım Evokul Kasım programına. Bugün günlerden on Kasım besinlerin tazeliği ve doğallığı konusunu muhteşem bir şekilde öğrenmiş olacağız. Peki neler öğreneceğiz? Besinlerin tazeliği ve doğalları, doğallığını, besinleri saklama yöntemlerini ve besin alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları harika bir şekilde öğreneceğiz. O zaman ders zilimiz çalsın ve dersimiz başlasın. Dırırır. Evet. Besinlerin tazeliği ve doğallığı. Şimdi biz ne için besleniyorduk? Biz sağlıklı olmak için ve vücudumuzun enerjiye ihtiyacı olduğu için. Peki biz bu enerjiyi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz tabii ki? Soluk alıp vermede kullanıyoruz, hareket etmede kullanıyoruz değil mi? O yüzden bizim için beslenme gerçekten anahtar bir şeydir. Kilit noktadır. O yüzden biz sağlıklı bir vücut için besinlerin mutlaka tazeliğine ve doğallığına dikkat etmeliyiz. Neye dikkat etmeliymişiz? Tazeliğine ve doğallığına çok ama çok dikkat etmeliyiz. Evet, şimdi Emine Köken adımı oku demiş, okuyorum. Ahmet Poyraz, Ebrar Ece, Altaş, Batuhan Bekir tazeliği demiş. Yağmur Karaca, Efe Suatoğlu, harikasınız, süpersiniz. Evet, şimdi devam ediyorum. Yediğimiz tüm besinlerin belirli bir taze kalma süresi var değil mi? Yani ömür boyu o besinler taze kalmıyor. Belli bir süresi var. Pazara gidiyoruz, domates alıyoruz, salatalık alıyoruz. Ondan sonra işte bamya alıyoruz, bezelye alıyoruz. Hepsinin nedir? Mutlaka bir ömrü vardır. Ve bu bir süre geçiyor. Bir süre geçmeye başlayınca bozulmaya, çürümeye başlıyor. Besinlerin tazeliğini uzun süre korumak için uygun koşullarda saklamamız gerekiyor. Evet, kimler bakalım nerelerden kimler katılmış? Neslihan Kumru tazeliğine demiş. Aras Burak Demir, Yasin Çelik, Ahmet Yıldız, Ahmet King, Bengü Yaşar ve Ahmet Yıldız merhaba demiş. Merhaba Ahmet ve dersimize hemen devam ediyoruz. Evet, harikasınız. Geldik besinleri saklama yöntemi. Bu besinleri saklama yöntemi aslında milyonlarca yıldır devam eden bir şey ve eskilerden beri kullanılan bir yöntemdir aslında. Tuzlama yöntemi hepiniz biliyorsunuz, zeytin değil mi? Zeytinler böyle konuluyor kaplara, içerisine bol tuz atılıyor ve böylelikle ya da aynı şekilde ne var? Ee, turşular, turşular da böyle tuzlar, tuz atılıyor ve korunmuş oluyor. Ne korunmuş oluyor? Tazeliği ve doğallığı korunmaya çalışmış oluyor. Tuzlama yöntemindeki mevzu şu: gıdadaki suyu emerek bakterilerin nemli ortamda gelişmesine engel oluyor tuz. Hem bu bakterilerin gelişmesini engelliyor hem de bakteriyi Öldürüyor diyebiliriz. Mesela neler yapılıyor? Et, balık, zeytin bunlar tuzlama yöntemiyle ne yapılıyor? Korunmuş oluyor. Evet, Gülsen Özcan Çan, Çanakkale Çan. Evet, süpersin. Ee, Ünzile Hatınoğlu Adana'dan. Ondan sonra bakalım bakalım. Ee, Efkan Oyunda İstanbul. Harikasınız, süper. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şimdi burada tuzlama yönteminden bahsettik. Kurutma yöntemine gelecek olursak, kurutma yöntemi hepimiz biliyoruz. İncir kurutuluyor değil mi? Kayısı kurutuluyor böyle. Ondan sonra şeftali kurusu, domates kurusu. İşte burada bir şey var aslında. Neden kurutuluyor ya da neden böyle bir şey yapılıyor? Aslında önemli olan nokta şu. İçerisindeki su miktarı yüzde yetmiş beş hemen hemen tabii ki azaltılıyor. Azaltıldığı için de gıdanın e, ömrü daha uzun ol-, oluyor. Böylelikle saklama koşulları daha iyi olduğu için, su olmadığı için bozulmuyor. Gıdanın içerisindeki o zaman yüzde yetmiş beş su azaltılmış oluyor. Hangi yöntemle diyoruz? Kurutma yöntemiyle diyoruz. Evet, harikasınız. Ahmet Koç, Eymen Odabaşı, Hüseyin Çimer, Nadia Arslan, Batuhan Sosun, Yılmaz İnce, hepiniz hepiniz harikasınız. Doğru cevaplar veriyorsunuz. Dondurma yöntemine geldik. Gerçekten dondurma yöntemi inanılmaz önemli. Şimdi burada size bir e, hikaye anlatacağım. Daha doğrusu bulunma e, nasıl diyeyim, bulunma tarihçesine bakalım beraber. Milattan önce böyle çöl, çöl sıcaklarının yaşandığı eski Mısır'da donmuş su bulmak gerçekten çok büyük bir nimet ve sırf soylulara donmuş su sağlamakla görevli e, insanlar mevcutmuş. Yüzlerce toprak kabın içerisine su konuluyormuş. Gecenin soğuğunda kabın üstünde böyle hafifçe incece bir buz tabakası kaplanıyormuş. Daha sonra bu buz alınıyormuş ve yiyecekler bu buzla soğutuluyormuş. Yüzyıllar sonra ta on üçüncü yüzyılda Marco Polo Uzak Doğu'ya gidince gıdaların daha uzun süre saklanabilmesi için dondurma yöntemini öğreniyor ve öğrendikten sonra da hop bütün dünyaya yayarak besinlerin nedir? Uzun süre saklanabilmesini sağlıyor diyoruz. Dondurma yönteminde besinlerde neyi durduruyoruz aslında biz? Mikropların üremesini durduruyoruz. Böylece besinler uzun süre saklanabiliyor. Mikropların üremesi, hop şöyle yazalım, duruyor. Böylece besinler uzun süre saklanıyor. Bezelye, fasulye, et, balık gibi yiyecekleri derin dondurucuda uzun süre saklayabiliyoruz. Hepimiz biliyoruz değil mi? Mesela bezelyeleri alıyoruz. Hop ne zamandan beri? İşte yazın alıyoruz, kışın onları Taze taze yiyebilmek için ne yapıyoruz? Saklıyoruz değil mi? Ayıklıyoruz, böyle içinden çıkartıyoruz. Hop poşetlere koyup buzluğa atıyoruz. Buzluğa attığımızda yaz, e, kışın ise aa, canımız bezelye istediğinde hop çıkartıp yemek yapabiliyoruz. Evet, Celal Eren Akburak mikrop demiş. Süpersin. Kerem Ay, adımı okur musun? Adım İrem. Ee, Zeynep Ercan, Ayfer Al mikrop demiş, harika. Melisa, İlkim Şimşek, Işıl Barut, Cansu Şahin, Ahmet Çayır, Barışcan Tekin, harikasınız, süper. Evet, şimdi bakalım daha bilenler varmış. Oo, Yağmur Karacabey, Fatma Özkekik, İshak Karakaş, harika, süper. Evet, şimdi dondurulmuş besinlerle ilgili bazı sıkıntılar da var. Onları da hemen sizlere açıklamak istiyorum. Bu kısım gerçekten çok önemli. İyi bir şekilde dinliyoruz. Dondurulmuş besinler çözündükten sonra mikrop üremesi tekrar başlayabiliyor. Çünkü neden? Çok soğuktu. E, ne yaptı? Çözündükten sonra sıcak bir ortama girdi. Mikroplar böyle tekrar üremeye başlayabiliyor. O yüzden çözdürdüğünüz e, besinleri mutlaka kısa sürede tüketmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ve mesela alışveriş yapacağınız zaman markete gittiniz ve dondurulmuş bir ürün almak istiyorsunuz. Bu ürünü unutmuyoruz. Mutlaka ve mutlaka alışverişin sonunda alıyoruz. Çünkü alışverişin başında alırsak ne yapacaktır? Eriyecektir değil mi? Bizim işimize yarayabilir mi böyle bir şey? Hayır, yaramaz. O yüzden ne yapıyoruz? Alışverişin sonunda alacaksak dondurulmuş besinleri alıyoruz diyoruz. Evet, süper. Şimdi geldik besinlerin paketlenmesi. Besinlerin paketlenmesine gelmeden önce şöyle bir bakalım. Serpil Ökten, Berat Akgül, Ahmet Semih, Semih Altuntaş, Ahmet Koç, Ülküsu Çelik, Yiğit Sen, Nuray, süpersiniz. Evet, evet, harikasınız. Kutlay Şirinkaya, Koçak Koçaklar, Elvin ve İlknur Keskin, Üç Kız, Alkım Süleyman Yıldız, Rojhat Arslan, Alev Yıldırım, harikasınız, süpersiniz. Şimdi besinler neden paketleniyor? Önce ona dikkat etmemiz gerekiyor. Besinler çünkü paketleniyor ki raf ömrü uzatılıyor, kalitesi korunması sağlanıyor. Dışarıdan gelen mikrop gibi e, havayla ilgili olan temaslarda böylelikle çabuk bozulabilecek süt, peynir, yoğurt gibi besinlerde paketleme inanılmaz önemlidir. Çünkü nedir? Böylelikle raf ömrü ve besin içeriği, yani besinlerin kalitesi korunmuş oluyor. O zaman besinlerimiz paketlenerek, evet harikasınız, raf ömrü, raf ömrü uzatılır ve kalitesi korunur. Özellikle çabuk bozulabilecek süt, yoğurt, peynir, değil mi?
Gibi besinler için paketleme inanılmaz önemlidir. Suphi Pekgöz raf ömrü demiş. Sare Erdoğan ömrü demiş. E, İpek Asya Özkan ömrü demiş. Harikasın. Ferit Sevecan, ben de seni çok seviyorum. Harikasınız. Ve e, Emir Tarakçı raf ömrü, Hyperbeast raf ömrü demiş. Zehra Doğan ömür demiş. Habib Kador adımı demiş. Meliha Gü- Güvener ömürleri, harikasınız. Evet, hemen o zaman devam ediyoruz. Besin alırken peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evet, besin almamız gerekiyor. Beslenmemiz için, canlılık faaliyetlerimizi devam ettirebilmemiz için besin almamız gerekiyor. Ama böyle çok küçük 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 böyle noktalar var. Eğer bu noktalara dikkat edersek besinlerin kalitesini hem arttırmış oluyoruz hem de vücudumuza daha sağlıklı besinler, e, sağlıklı olduğuna daha doğrusu emin olduğumuz besinleri almış oluyoruz. Peki ne yapıyoruz? Alışveriş yaparken sebze ve meyvelerin çürük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Süpersiniz, harikasınız. Evet, Nursel Tepe, Elif Su Sürücü, evet Gülderen Bozkale ve Abdülkadir Kırkiz. Yanlış okumadıysam. Evet, süpersiniz. Doğru söylüyorsunuz. Satın aldığımız paketlenmiş ürünlerin üzerinde T S E. Buna dikkat ediyoruz. Neymiş T S E? Türk Standartları Enstitüsü. Yani şöyle düşünün, belli bir kalite olabilmesi için bazı standartlar var. Bu standartların işte damgası olması gerekiyor. Bu damga varsa tercih etmeliyiz. Peki başka dondurulmuş besinler satın alırken çözünmüş olanları almamalıyız. Bu da çok önemli. Çünkü neydi? Dondurulmuş ürünlerin buzu çözüldüğü zaman e, mikrop üremesi, üremesi, bakteri üremesi daha doğrusu artıyor diyebiliriz. Satın aldığımız besinlerin, paketlerin yırtık olmamasına gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Çünkü hava ile temasında bozulabilirler diyoruz. Evet. Ee, Sevim Nabioğlu Türk Standartları Enstitüsü demiş. Esma Nur Çelik, Ayşe Ayşe, Sosi Jopi, Alisa. Evet, harikasınız. Anıl James, Tuncay Dere, Meryem Varlık, Miraç, Özgür, Nazan, Fahriye, Semra, Suzan. Oo, süpersiniz ya. Herkes bu konuyu muhteşem bir şekilde öğreniyor diyebiliriz. Peki Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından da mutlaka ne olması gerekiyor besinlerde? Onay numarası. Onay numarası da olması gerekiyor. Çünkü bu ne demek istiyor? Benim bakanlığımdan onaylandı bu besin, alabilirsiniz demek anlamına geliyor. O yüzden buna da ne yapıyoruz? Hop, dikkat ediyoruz diyoruz. Evet.
Peki besin satın alırken nelere dikkat etme, etmeliyiz devam ediyoruz burada. Şimdi özellikle olarak aslında Şakir Karataş ne diyoruz? Besinleri alırken mevsiminde tercih etmeliyiz. Okey mi? Evet, süpersiniz. Şimdi mevsimsel beslen, sağlığını ve doğayı koru. Çünkü ne oluyor? E, mevsiminde olan besinler, sebzeler, meyveler bize daha fazla vitamin veriyor diyoruz. Peki şimdi biz hangi aydayız? Kasım ayındayız değil mi? Kasım ayında acaba hangi sebzeler varmış? Şöyle bir bakalım. Pancar, evet, yeşil soğan, pazı, maydanoz, kereviz, karnabahar, havuç, limon, patates çok lezzetli. Turp, marul, pırasa, ıspanak, lahana. Oo, meyvelere bakalım. Mandalina, nar, armut, muz, greyfurt, kivi, yer elması, elma, ceviz. Oh oh oh. Harika, süper değil mi? Muhteşem sebze ve meyveler var. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Kasım ayındayız. Evet, doğru. Besinlerin açık olup olmadığına da dikkat etmeliyiz demiş Regat Hasan. Doğru söylüyorsun. Doğan İşler patates demiş. Evet. Ben Ece ıspanak demiş. Doğru söylüyorsun. Elanur Yavuz. Evet. Eymen Gülsima Koktaş. Salih Aksu. Oyun Dünyası on Kasım demiş. Evet. Ulu Önder Atatürk'ümüzün seksen ikinci ölüm yıl dönümü. Harikasınız. Evet. Meryem Sultan, hemen bakalım. Emine Karcı, süper, süpersiniz. Hepiniz buradasınız ve dersi harika bir şekilde öğreniyorsunuz. Şimdi geldik, soru çözeceğiz hep birlikte. Beraber çözüyoruz ve olabildiğince cevapları yazmaya çalışın. A, B, C, D şeklinde yazabilirsiniz. Ben sizlere yorumlarınıza bakacağım. Besinleri uzun süre bozulmadan saklamak için yukarıdaki yöntemlerden hangileri kullanılabilir diyor. Bakalım. Kurutarak saklama. Evet, bunu söylemiştik değil mi? Süper. Konserve yapmak. Böyle e, ne yapılıyordu böyle domatesler falan e, saklamak için yazın böyle taze taze mis kokulu domatesleri kaynatıyorlar. Evet. Sonra ne yapıyorlar? Hop kavanozlara koyuyorlar, ters çeviriyorlar ve konserve olarak kaldırıyorlar dolaplarda. Kışın taze domates yemiş gibi oluyor. Konserve yapmayı da alabiliriz. Derin dondurucuda bunu ne yapıyoruz? Hatta dondurma yöntemi diyoruz buna. Tuzlayarak mesela zeytin, bunu da alabilirim. O yüzden cevabıma D seçeneği diyorum. Ege Batu. Ege Batu ilk bildi. Süpersin Egeciğim. Hop sana kalbimizi gönderiyorum. Mehmet Efe Bulut. Başka kimler bilmiş? Şöyle bir bakıyorum hemen. Red G M A, Emir Balon, Eylül Mira, Bilge Arslan, Esma Yorulmaz, Zerrin Çelik, Zeynep Metin, Ee, Nursel Tepe Aydın Durak, Emir Balon, Muhammed Eren Demir, Ömür Yılmaz, Özüm Berrak, Pınar Öksüz, Yusuf Kaan Ölmez, e, Mahire Furkan, Furkan Aydın ve Masal Yıldız diyoruz. Harikasınız, süpersiniz. Hepiniz bildiniz. Devam ediyorum. Besin maddelerini alırken yukarıda yer alan ifadelerden hangisi ya da hangilerine dikkat etmek gerekir? Hemen şöyle bakın bakalım, beraber çözelim. T S E damgası olup olmadığını kontrol etmek. Evet, bu da bir onaydı aslında, değil mi? Evet, bu damga varsa bunu alabilirsin anlamına geliyordu. İçeride katkı maddelerine bakmak. Şimdi katkı maddeleri gerçekten böyle çok karışık bir konu aslında. Şöyle karışık bir konu. Besinlerin raf ömrünü uzatabilmek için ya da bazı durumlarda onu koruyabilmek için katkı maddeleri ekleniyor. Ee, tabii ki zararları da var. Bazı kısımlarda raf ömrünü uzatması da bir yararıdır. Katkı maddelerini ama kontrol etmek gerekiyor diyoruz. Evet, bu da gerçekten çok ama çok önemli bir konu. Son kullanma tarihine bakmamız gerekiyor. Gerçekten bu da inanılmaz önemli. Ee, Bunu da alabilirim. Taze ve doğal olmasına da dikkat etmem gerekiyor. Tabii ki dikkat etmem gerekiyor. Vücuduma alıyorum onu. Yani benim için enerji verecek bana. Beni koruyacak. O yüzden ben buna da dikkat etmek zorundayım diyorum. O zaman Gülcan A yazalım. Gülcan A demiş çünkü cevabımız. Adana süpersin. Başka Miraç Ç. Menekşe Çobanoğlu. Evet, hemen bakalım kimler bilmiş. Şöyle bir Ömer Faruk Demirel, Hurşit Yıldırım, Alisar Alkasem, Muhteber Altunkara, Asya Bilgeşen, Yusuf Tamir, Yusuf Elif kardeşler, Zeynep Nisa Şentürk, Dila Alisanoğlu, Esila Orhan ve bir kişi daha okuyorum. Işıl Barut. Harikasınız. Hemen bir sorumuzda daha devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi satın aldığımız ürünün ambalajında bulunması sağlığa uygun olarak üretildiğini gösterir diyor. Hemen bakalım bunlara da. G D O, T M, T S E, G T H biraz değişik bir e, soru aslında. Bunların bulunması diyor ki hangisi bulunursa sağlığa uygundur üretildiğini gösterecektir bize diyor. Hemen bakalım. Evet, bir tane cevabımız geldi. Elif Naz Coşkun ilk bildi. Elif Naz. Süpersin Coşkun.
Ne diyoruz? T S E tabii ki. T S E neydi? Türk Standartları Enstitüsü ve böylelikle ne diyor? Bu doğrudur, kontrol edilmiştir anlamına geliyor. Ülküsü Çelik, Kerem Ay, Arduino Türk Batu, Emine Karcı, Dila Yılmaz. Başka bakalım hemen. Muhammed Sefa Pak, Elif Kalaycı, hepiniz bilmişsiniz. Harikasınız ya, süpersiniz. Evet, Zeynep Alır, Mesut Hatipoğlu ve hemen bakıyorum İpek Koçyiğit, Oyun Vadisi, Yadigar Sağlam, Gürkan, Duru Ecal, Can Alıcı, hepiniz bilmişsiniz ve muhteşemsiniz. Evet, şimdi neler öğrendik kısmına geçmeden önce bugünkü ödevlerinizi hemen veriyorum. Diğer ödevlerinizi yaptığınızı varsayıyorum. Sıfırdan dörde tüm dersler. Sıfırdan dörde tüm dersler. Burada ne yapıyoruz? Hemen sayfa yüz yetmiş iki. Burada bulalım hemen. Burada konularımızı tekrar ediyoruz. Sonrasında ise soruları çözebiliriz. Diğer bir ödevimiz Soru Bankası tüm dersler sayfa yüz yetmiş dört. Hemen buradan açalım sayfa yüz yetmiş dördü. Sayfa yüz yetmiş dörtte de bu iki testi çözerek muhteşem bir şekilde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Peki biz neler öğrendik? Şöyle bir bakalım. Besinlerin tazeliğinin ve doğallığının önemini öğrendik. Besinleri saklama yöntemleri nelerdi bunlar? Tuzlama, kurutma, dondurma değil mi? Besin alırken neler, nelere dikkat etmemiz gerektiğini de böylelikle harika bir şekilde öğrenmiş olduk. Zeynep Kaya, ben de sana kalp gönderiyorum. O zaman ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.